Bugün sizleri tarihin ve mitolojinin en kanlı, en dramatik ve en unutulmaz savaşlarından birine, Truva Savaşı'na götürüyorum. Aşk, ihanet, onur ve kahramanlık dolu bu destansı hikayenin merkezinde ise iki büyük savaşçı duruyor. Ölümsüzlüğü arayan yarı tanrı Aşil ve şehrini korumak için her şeyini feda etmeye hazır olan Prens Hektor. Hazırsanız, zamanın tozlu sayfalarını aralayalım ve M on ikinci yüzyılın efsanevi dünyasına adım atalım. Her şey, Peleus ile Titis'in düğününde başlar. Bu düğüne davet edilmeyen nifak tanrıçası Eris, tanrıçaların arasına üzerinde, en güzele, yazan altın bir elma atar. Bu elma, Hera, Athena ve Afrodit arasında büyük bir anlaşmazlığa neden olur. Hakem olarak ise bir ölümlü, Truva Prensi Paris seçilir. Afrodit, Paris'e dünyanın en güzel kadınının, yani Sparta Kraliçesi Helen'in aşkını vaat eder. Paris elmayı Afrodit'e verir ve bu karar, on yıl sürecek kanlı bir savaşın fitilini ateşler. Paris, Sparta'ya gider ve Afrodit'in yardımıyla Helen'i de yanına alarak Truja'ya kaçırır. Karısı kaçırılan Sparta Kralı Menelaos, abisi ve Mikenlerin güçlü kralı Agamemnon'dan yardım ister. Agamemnon, bu durumu Truva'nın zenginliğini ele geçirmek ve Ege'deki gücünü pekiştirmek için bir fırsat olarak görür. Yunanistan'ın dört bir yanından kralları ve kahramanları toplayarak devasa bir ordu kurar. Odysseus, Diomedes, Aias ve tabii ki, savaşların en büyüğü Aşil de bu orduya katılır. Bin gemilik devasa Aka filosu, onur meselesi ve ganimet hırsıyla Truja'ya doğru yelken açar. Yunanlılar Truva kıyılarına çıktıklarında, onları aşılması güç surlar ve Hektor önderliğindeki cesur bir ordu beklenmektedir. Savaş başlar, ancak iki taraf da birbirine üstünlük sağlayamaz. Mızraklar havada uçuşur, kılıçlar şakırdar, yiğitler bir bir toprağa düşer. Savaş tam dokuz yıl boyunca sürer. Bu süreçte ne Yunanlılar surları aşabilir, ne de Truvalılar düşmanı denize dökebilir. Savaş, adeta bir satranç oyununa dönmüştür. Her hamle yeni bir kayıpla sonuçlanır. dokuzuncu yılın sonunda, Yunan kampında büyük bir kriz patlak verir. Başkomutan Agamemnon, bir esir kız yüzünden Aşil ile ters düşer ve Aşil'in en sevdiği esiri Briseis'i elinden alır. Bu hakarete uğrayan Aşil, onuru kırıldığı için savaştan çekilir. Annesi Tanrıça Tetis'e yalvarır ve o da Zeus'tan, Aşil savaşa dönene kadar Truvalıların kazanmasına yardım etmesini ister. Aşil'in yokluğu, savaşın seyrini tamamen değiştirir. Yunan ordusu, en büyük savaşçısından mahrum kalmıştır. Aşil'in yokluğunu fırsat bilen Hektor, Truva ordusunu şaha kaldırır. Yunanlıları gemilerine kadar geri püskürtür. Artık savaş Yunan kampının içinde devam etmektedir. Durum o kadar vahimdir ki, Agamemnon elçiler göndererek Aşil'e hediyeler sunar ve özür diler ama Aşil'in öfkesi dinmez. Savaşmaya dönmeyi reddeder. Yunanlılar çaresizdir. Hektor, Yunan gemilerini ateşe vermeye başlar. Zafer, Truva için çok yakın görünmektedir. Bu umutsuz anda, Aşil'in en yakın arkadaşı ve kuzeni Patroklos, onun zırhını ve silahlarını giyerek savaşa girmek için izin ister.
Aşil, sadece Truvalıları gemilerden uzaklaştırması şartıyla gönülsüzce kabul eder. Patroklos, Aşil'in zırhıyla savaş meydanına daldığında, Yunanlılar moral bulur, Truvalılar ise Aşil'in döndüğünü sanarak paniğe kapılır. Patroklos büyük bir kahramanlık gösterir. Ancak Aşil'in uyarısını dinlemez ve Truva surlarına kadar ilerler. Orada, Tanrı Apollon'un da yardımıyla, Prens Hektor tarafından öldürülür. Patroklos'un ölümü haberi Aşil'e ulaştığında, duyduğu acı ve öfke her şeyi değiştirir. Agamemnon'a olan kini, yerini Hektor'a duyduğu yakıcı bir intikam arzusuna bırakır. Annesi Thetis, demirci tanrı Hephaistos'a giderek oğlu için yeni ve tanrısal bir zırh yaptırır. Aşil, bu yeni zırhını kuşanır ve bir kasırga gibi savaş meydanına döner. Onun dönüşüyle birlikte, savaşın kaderi bir kez daha değişir. Aşil, önüne çıkan her Truvalı savaşçıyı acımasızca katleder. Tek bir amacı vardır: Hektor'u bulmak ve arkadaşının intikamını almak. Ve o an gelir. İki ordunun en büyük kahramanları, Truva surlarının önünde karşı karşıya gelir. Aşil, tanrısal bir öfkeyle doludur. Hektor ise, şehrinin, ailesinin ve halkının kaderini omuzlarında taşımanın bilinciyle, korkusuna rağmen onuruyla dövüşmeye kararlıdır. İki devin mücadelesi başlar. Bu sadece iki savaşçının değil, iki farklı dünyanın, iki farklı idealin çarpışmasıdır. Hektor cesurca savaşır, ancak kaderi bellidir. Aşil, mızrağını Hektor'un boynundaki zırhın korumadığı o küçük boşluğa saplar. Truva'nın umudu, Prens Hektor, orada can verir. Ancak Aşil'in öfkesi dinmez. Hektor'un cansız bedenini savaş arabasının arkasına bağlar ve Truva surlarının etrafında, ailesinin ve halkının gözleri önünde günlerce sürükler. Bu, antik çağ savaş kurallarına bile aykırı, korkunç bir saygısızlıktır. Sonunda, tanrıların araya girmesiyle, yaşlı Truva kralı Priamos, gece gizlice Yunan kampına sızar. Aşil'in ayaklarına kapanır ve biricik oğlunun cenazesini geri vermesi için ona yalvarır. Kendi babasını hatırlayan Aşil'in kalbi yumuşar. Hektor'un cenazesini babasına teslim eder ve savaş için on iki günlük bir ateşkes ilan edilir. Ateşkesin ardından savaş yeniden başlar. Ancak Aşil'in de sonu yakındır. Annesinin kehanet ettiği gibi, o da Truva surları önünde ölecektir. Paris, Tanrı Apollon'un yardımıyla, zehirli bir oku Aşil'in tek zayıf noktası olan topuğuna isabet ettirir. Tarihin en büyük savaşçısı, yenilmez denen Aşil, böylece can verir. Ancak savaş hala bitmemiştir. Yunanlılar, zekasıyla ünlü Odysseus'un kurnazca planıyla son hamlelerini yaparlar. Devasa bir tahta at inşa edip, en seçkin savaşçılarını içine gizlerler. Geri kalan ordu ise gemilere binip gitmiş gibi yapar. Truvalılar, bu devasa atı tanrılara bir adak zanneder ve zafer sarhoşluğuyla surların bir kısmını yıkarak içeri alırlar.
Gece olup herkes kutlamaların ardından uykuya daldığında, atın içindeki Yunan savaşçıları dışarı çıkar ve şehrin kapılarını arkadan gelen orduya açarlar. O gece, Truva için son gecedir. Şehir yağmalanır, yakılır, yıkılır. Erkekler öldürülür, kadınlar ve çocuklar esir alınır. On yıl süren efsanevi savaş, kurnaz bir hileyle ve korkunç bir katliamla son bulur. Truva Savaşı, sadece bir savaş hikayesi değil, aynı zamanda insan doğasının, onurun, aşkın, öfkenin ve kaderin trajik bir destanıdır. Aşil ve Hektor gibi kahramanlar, binlerce yıl sonra bile isimleriyle bizlere ilham vermeye ve düşündürmeye devam ediyor. Bu epik yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür tarihi ve mitolojik hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.